Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Microsoft Flight Simulator videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugün Antalya'dan Atina'ya bir uçuş yapacağız arkadaşlar. Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R'la uçacağız. Uzun zamandır bu uçağı kullanmıyorduk. Hem canlı yayınlarda hem videolarda özledik. Ee, diğer gaz kolumuzu buraya taktık. Airbus çünkü sıkıntı çıkartıyor. Daha e, güzel olsun diye bunu taktım. Bundan sonra sık sık yine e, Boeing videoları da gelecek. Sürekli Airbus videosu attık. Hadi bakalım geçelim kokpit içine ve hazırlığımıza başlayalım. İyi seyirler diliyorum. Evet, kokpit içine geçtik sevgili arkadaşlar. Kokpite enerjimizi verdik. Enerjimiz geldi gördüğünüz gibi on. Şöyle hemen üst paneli şöyle bir yapalım. A D R on. Window heat'ler bunlar in operation fakat yine on yapıyorum. Bunları açalım. Fuel pump'ları açalım. Ee, bunlar şu anda hatalı görünüyor. Bunun sebebi de motorların çalışmaması arkadaşlar. Navigasyon ışığımız açık. Bunlar tamam, bunlar açık. A D R'ı açtık. Emergency light'ları açtık. Şu an için yukarıda yapabileceğimiz pek bir şey kalmadı. Şimdi F M C kısmına geldim abi. Hatta daha önce şu tablet kısmına gelelim. Electronic Flight Bag diyelim. Request SimBrief diyelim. Evet, Antalya Atina uçuşu sevgili arkadaşlar. Antalya Atina uçuşu sizlerle olacak. Hemen giriyorum Lima Tango Alpha India. Gate number kaçmış? Şöyle bir gate numaramıza bakalım abi. Göremedim. Bir dakika. Körüklerin üstünde de yazmıyor. Şurada olur. iki yüz otuz. Evet, iki yüz otuz. iki yüz otuza bastık. Buraya giriyoruz ve o uçak artık nerede olduğunu biliyor. SimBrief'ten hemen rotamızı şöyle güzelce çekelim. Aynen geçerli. Evet. Load yaptık.
Evet, geldi rotamız gördüğünüz gibi. Hemen yukarıdan. Aa, biz önce bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Bizim almamız gereken yakıt miktarı ne kadar? Onlara hemen şöyle bir bakalım. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar. Block fuel'imiz kırk üç bin dört yüz kırk iki libre. üç yüz yolcuyla da uçmayı planlıyoruz. İnşallah üç yüz yolcu alabileceğiz buna. Menü diyelim. F S Action kırk üç bin üç yüz kaçtı? Dur, unuttum. Pardon. kırk üç bin dört yüz kırk iki. kırk üç bin dört yüz kırk iki buraya girdim abi. Giremedim. Girdik. Return yapalım. Payload. Pax. üç yüz yolcu. on iki desek tamamdır. Return payload kısmına tekrar geleyim. Kargomuza gelelim abi. Full, full kargo istemiyorum. Full kargo istemiyorum. Çünkü full kargo bizi sıkıntıya sokabilir. Gerek yok yani full kargo uçmamıza. Şöyle bir hafif hafif uçalım abi. Şimdi, şimdi departure'ımızı hemen e, buradan seçelim. SimBrief panelimizi açalım hemen. Fetch yapayım. otuz altı right'tan kalkış bize vermiş. Lork bir kilo ayrılışıyla Antalya'dan ayrılacağız sevgili arkadaşlar. Lork bir kilo execute. İnişimiz, bir dakika. Niye girmiyor? Heh. sıfır üç right pistine olacak. sıfır üç right Yankee Vari bir Quebec. Vari bir Quebec. Burada seçtim ve execute yaptım. Şuradan bir kontrol edelim. Evet, şurada bir ufak bir kopukluğumuz söz konusu. Tam yaklaşmada, son yaklaşmada, final approach'ta. Evet. otuz altı bin. Bunu bir rejectleyebilir miyim kanka? Aynen otuz altı bin. Cost indeksimiz yetmiş beş. Reserve beş ton. Şimdi şuraya tekrar gelelim. Şuraya tekrar gelelim abi. Hemen Performance Tool'dan otuz altı right, import, flap five, import, calculate. Flex temperature'ımız kırk beş derece. Bu bizim kalkış e, modelimizi seçiyor.
Bir saniye. Ufak bir donma yaşadık şu anda. Bekliyorum. Umarım açılacak. İnşallah simülasyon gitmemiştir. Evet. Simülasyon gitmemiş. Gördüğünüz gibi aslan gibi simülasyon abi. Aa, tekrar gitti. Şuradan hayırlısıyla bir kalksaydık. Evet arkadaşlar, ufak bir talihsizlik oldu. Simülatör dondu. O yüzden yeniden başlatmak zorunda kaldık. Yine aynı ayarlamalarımı yaptım. kırk beş derece fleximizi girdik. beş derece flapsım, flapımızı da buraya giriyorum. Ve V bir, V rotate ve V iki hızlarımız buraya geldi. Trimimiz dört elli olarak hesaplandı. Şurayı da hemen leg sayfasına çekelim ve yukarıya doğru gelelim abi. Flight direktörleri on yapalım. Herhangi bir online uçuş olmadığı için direkt, e, uçuş yüksekliğime çıkacağım. otuz altı bin feet yüksekliğe çıkacağız arkadaşlar. E, şurayı yüz altmış dörte set edelim. Evet, yüz altmış dört set. B tuşuna bastım. Barometremizi ayarladım. on on bir. T F C'ye bastık. Terrain radarımızı açtık ve şu an için, e, pushback için hazırız arkadaşlar. E, önceki videolar gibi olacak arkadaşlar. Bu da önce bir hazırlığı size göstereceğim. Daha sonra pushback yapacağız ve pist başında yine tekrardan videoyu açacağız. Daha sonra da, e, kalkışımızı gerçekleştireceğiz ve inişte tekrardan beraber olacağız. Şu an için hazırız. Her şey hazır. Şuradan ben G P U yani dış üniteyi kapatayım. Remove chocks diyelim. Bir dakika. Bunu böyle yapıyorduk. Evet, bu realistik çünkü. Pushback için hazırız. Evet. Pushback aracımızı çağıralım ve pushback'imize başlayalım arkadaşlar. Pegasus gelsin bakalım hadi. Şöyle bir dışarıdan da kontrol edeyim. Herhangi bir bağlantımız kaldı mı? Chocks'lar gitti. Kapılar kapalı. G P U gitti. Gayet güzel.
Pushback aracını bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, bu arada hatırlatalım.
Hello Captain, we are ready for pushback.
Ee, Instagram sayfamdan günlük olarak e, ne zaman yayın yapacağımızı bildiriyorum. Instagram hesabımızı da takip edebilirsiniz. Genelde akşamları saat sekiz buçukta uçuş videoları ya da yayınlarıyla sizlerle birlikte oluyoruz. Umarım bu güzel pazartesi günü bu video hoşunuza gider.
Departure checks completed, bypass pins inserted.
Ee, beğenmeyi, takip etmeyi, takip etmiyorsanız ve bildirimleri tüm olarak, önemli olan bu bildirimleri tüm olarak açmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben ne paylaşırsam paylaşayım o zaman size bildirim gelecek. Bunu unutmayalım. Şimdiden beğeniler için teşekkür ediyorum. Evet, pushback aracımız geliyor.
Locking gear.
Evet, bağlanıyoruz. Şöyle harita kısmında kalsın burası. Ee, right.
Release parking brakes, please. Commencing push. All engines clear.
Park frenlerini bırakamadım.
Start at will.
Park frenlerini bırakamadık. Bir saniye. Park frenlerini bırakamıyorum. Ama pushback yapıyor. Nasıl oldu bu? Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Park frenlerini gösteriyor şu anda ama pushback yapıyor. Çok ilginç. Bunları açmayı unutmuşuz. Burada sarı sarı yazıyor. Evet, sağ motorumuz çalışmaya başladı. iki numaralı motorumuz. Gerçekten çok güzel motorlar var. yedi yüz yetmiş yedinin yani cidden çok güçlü ve sesi çok güzel. Şöyle biraz simülatör sesi de verelim sizlere. Yayınlarda fazla geliyor çünkü.
Evet, iki numara çalıştı. Bir numarayı çalıştıralım. Ben bir numarayı da başlatıyorum. Evet, bir numarayı da hep beraber başlatıyoruz. Ya cidden P M D G bu işi biliyor abi. Yani cidden P M D G bu işi çok iyi biliyor abi.
Please set parking brakes. Waiting your confirmation for a good engine start.
Evet, şimdi yaptı. Ya bu realistikte kalmış.
Cockpit to ground. We have a good engine start.
Realistikte kalınca böyle oluyor.
You can disconnect.
Normalde realistik demek şu. <clears throat> Normalde bunu direkt bırakamıyorsunuz. Şu pedallardaki frenlere birlikte basarak bırakmanız gerekiyor. Bu da o şekilde ayarlı olduğu için, e, böyle bir sıkıntı yapabiliyor. Evet arkadaşlar, pushback'imizi yaptık. Motorlarımızı başarıyla çalıştırdık. O zaman pist başında görüşürüz. Evet, otuz altı right pistinin ucuna geldik. Hemen şöyle üst panele geçelim abi. Light'larımızı güzelce açıyoruz. Runway ışıklarımızı açtık. Strobe ışığımızı açtık. T C A S'imizi T A R A yaptık. Cabin ready uyarımız biraz da biraz önce geldi. Ve otuz altı right pistine girişimizi yapalım abi. İniş yok şu an için. Herhangi bir uçak görünmüyor. Clear for takeoff aldığımızı varsayarak piste giriyorum. Şimdi piste gelelim. Şöyle hizalanalım. Saatimizi başlatalım. Ve N bir Toga yapalım. Evet, favori uçağınız hangisi arkadaşlar? Microsoft Flight Simulator ya da diğer simülatörlerde uçtuğunuz ve en fazla zevk aldığınız uçak hangisi? Yorumlarda e, belirtelim. Checklist'i tamamlamadığımız için bu uyarıyı vermesi normal arkadaşlar. Normalde checklist yapmamız gerekiyor. Şurada gizli bir tuş var. Buna bastığın zaman N bir hızını getiriyor. Hadi bakalım, iyi kalkışlar olsun. Normalde checklist'i yapmamız gerekiyor. Checklist'i tamamlamadan kalkış konfigürasyonuna girdiğimizde böyle bir uyarı veriyor. Ama sarı uyarı çok önemli değil. Kırmızı olması yeter ki. Kırmızı sıkıntılı.
V one.
Rotation.
Evet arkadaşlar, kalkışımızı gerçekleştirdik. Gear up. Antalya'dan ayrılıyoruz. <coughs> Hop. Hep beraber yazdığınızı görür gibiyim. Hep beraber arkadaşlar. Çok yaşa, pardon, çok yaşa yazdığınızı görür gibiyim hep beraber. Evet, Antalya'dan kalktık arkadaşlar. İnişte tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, son yaklaşmaya geldik. dört bin feet'e geldik. Barometremizi ayarladık. Hemen şuradan speed brakes'imizi arm yapalım. Auto brake'i ikiye çekelim. iki yeterlidir. Şöyle bir de chartımıza bakalım. Gördüğünüz gibi yaklaşmamız devam ediyor. Chartımızda eğer bir herhangi bir şey olur da tır, e, inemezsek runway doğrultusunda devam edeceğiz. Radial otuz ikide S P A VOR'una bağlanacağız. S P A VOR'unu on iki milde karşıladıktan sonra sağa doğru döneceğiz. Bu arada ben şuradan hemen bir approach'a basayım abi. Localizer'ını alsın uçak. Gayet güzel. Localizer'ı aldı. Daha sonra sağ dönüşte maksimum iki yüz knot hızla S P A VOR'una inbound olacağız. Bu şekilde devam edecek sevgili arkadaşlar. Umarım herhangi bir sorun olmadan ineriz. Flaps bir. Evet, gördüğünüz gibi havalimanı karşımızda.
Flaps five. Airspeed aldık. Bu tehlikeli. Flap açtım, kurtardık, güzel. Evet, glide slope'u da aldım. Gayet güzel alçalmaya başladık. Atina üç sağ pistine birazdan inişimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kamera biraz sallanıyor olabilir, kusura bakmayın. Kameranın ayağı çok şey değil, sağlam değil. Yani böyle çok uzun bir ayak. Monitörün üstünden aldığım için çok uzun bir ayak olduğundan dolayı en ufak bir e, masaya dokunmamda kameram sallanıyor. Yani o yüzden de kusura bakmayın, artık idare edeceğiz bu şekilde. Yeni kamera alana kadar yeni kamera alma planım var. Daha kaliteli bir kamera. İnşallah onu da yaparız. Evet. iki bin sekiz yüz feet'teyim. Hızımızı biraz daha alçaltıp
Twenty-five hundred.
flap verelim. Gear down. Tabi buradan şeyi seçmedik. Şunu seçelim abi hemen. Şuraya girelim. Onu unuttuk. Tamam, güzel. Evet, flap veriyorum. Flap yirmi, yirmi beş and thirty. Şöyle iyidir. Gear down oldu. Tamam, gayet güzel. Herhangi bir hatamız yok. Güzel güzel I L S yaklaşmamızı yapıyoruz. üç right, üç sağ pistine Atina'nın. Sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır uçmadığımız için umarım, e, sıkıntısız bir iniş olur. Elim soğuk çünkü. Umarım güzel bir iniş size izletiriz.
One thousand.
Evet. Checklist verdiğine auto throttle'ı off yapalım. Normalde oradan çıkması lazım da neyse. Hop, biraz sola kaydık.
Approaching minimums.
Gördüğünüz gibi. Biraz sağa yatırdığım uçağı.
Minimums.
Normalde böyle yaklaşılmaz normalde de. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağ salim inelim de. Biraz alçaktayım. Şimdi toparlayacağım. Pistte uçak var.
One hundred.
Pistte uçak var şu anda.
Fifty. Thirty. Twenty. Ten.
Ben mi ters indim, o mu tersten geliyor ben bilmiyorum. SimBrief'in verdiği burasıydı. Neyse, sorunsuz indik. Manuel braking yapalım. Şuradan yavaşça şöyle dönelim ve çıkalım. Evet arkadaşlar. Atina'ya hoş geldiniz. Umarım uçuştan keyif almışsınızdır. Yine tekrardan hatırlatalım. Akşamları saat yirmi otuzda YouTube kanalım ve TikTok kanalımda yayında oluyoruz. Beraber uçuyoruz. Gelmek isteyenler olursa da e, gelebilirler. E, bunun duyurularını da genelde Discord kanalı ve e, Instagram kanalından yapıyoruz. Instagram'ını da takip ederseniz sevinirim. Açıklama kısmında zaten Instagram'ım olacak. Oradan takip ederseniz sevinirim. Şöyle hemen flaplarımızı toplayalım. Flapları topladık. Spoiler'ı aldık. Auto brake aldık. Şöyle. Evet. Light'larımızı kapatalım arkadaşlar. Taxi light'ımızı atalım, açalım. A P U startlayalım. T C A S'imizi kapatalım. Standby.
Şöyle dışarıya geçiyorum. <clears throat> Ee, pardon, yanlış yerden geçtik. Evet arkadaşlar, bir uçuş videosunun daha sonuna geldik. Umarım dediğim gibi keyif almışsınızdır. Ee, kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer uçuşlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.